Dıt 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 dıt. Sabah olmuş, hadi hayatım uyan. Tamam. Gözlüğüm nerede onun gözlüğüm? Bu benimki. Sanki göz bandının arkasında. Ay. Şu telefonda bir sussan. Hı, tamam, kapattım. Gideyim bari dişimi fırçalayayım ya. Maske falan yapayım. Gözlük de niye yaptıysam gözlüğü çıkartıp. Şundan da süreyim. Tamamdır, bitti. Şöyle tuvaletimi de yapayım. Evet, böyle diyelim. Böyle çektik. Gülmeyi unuttum. Aldım ya. Ben de gideyim kızım sen de. Kızım hadi uyan. Hadi annesini. Tamam anne. Lafı takamıyorum. Gel. Hadi kızım hadi. Hadi annesini gül hadi. Tamam. Saçını topla. Anne sen niye toplamadın o zaman? Üf, kızım anneye laf olmaz. Hadi üzerini de değiştir. Ev kıyafetimi gibi ben de giyeceğim zaten. Ev kıyafetim, tamam mı? Tamam anneciğim. Ev kıyafetimi giyiyorum. Bak. Düşürük. Şuraya dur. Geldim anne, Fluffy'yi de getir. Getirdim ya. Hadi dışarı çıkacağız. Tamam mı? Hazırlan. Tamam mı? Çabuk hazırlan. Tamam. Biz de hazırlanalım. Gel hayatım. Ben bir tıraş yapmam gerekli ama. Yaparsın. Çık, çık, çık.
Neyse. Ben gidiyorum, bir tıraş edeceğim ben. Tamam. Kızım hazır mısın? Anne dur, üzerimi değiştireceğim. Daha değiştirmedin mi sen? Anne değiştiremedim. Annemle bugün yıl dönümü. Bunu giysem. Bunu giyeyim. Hı. Gel Fluffy, sen de geleceksin bizimle. Anne hazırım. Tamam kızım. Babamı bekliyoruz. Ben de hazırım. Tamam o zaman. Gidelim. Evet anne yani. Geldik mi anne? Evet kızım geldik. Vay canına anne. Burası çok güzel bir yere benziyor. Anne biz nerede oturacağız? Kızım burada oturacağız. Ama anne burası dolu gibi. Bir pasta masta falan var. İyi ki doğdun kızım. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun kızım. Yaşasın be. Doğum günüm. <laughs> Kızım niye bakayım pastana? Bu babanınki. Bu da benimki. Şundan da şurada kalsın, tamam. Anne gidip geleceğim. Tamam kızım, hadi ver bakalım. Kızım gelirken Fluffy'ye ekmekli döner yaptır. Şey, bir tane ekmekli döner alabilir miyim? Hemen geliyor. İki tane de çikolatalı ekmek. Tamam. Yanlış yaptık. Teşekkürler. Bir şey değil, ekmekli dönerinizi hemen hazırlıyorum. Şuradan of, yanlış yaptım ya. Ekmekli döner. Hı, buyurun. Tamam. Anne aldım. Tamam kızım, gel bakalım. Fluffy'ye ye bakalım. Çikolatayı da yedir. Tamam. Canım.
Kızım seni şimdi alışveriş merkezine götüreceğiz. Kıyafetçi. Oradan istediğin kadar bir şey alabilirsin. Eşyacıya götüreceğiz, tamam mı? En pahalı eşyacı o seni seviyorum. Yaşasın. Taksiyle gidelim istiyorsan. Olur anne, yürüyerek çok yorulmuştum. Tamam, zaten uzakta. Hayatım sen ne oturuyorsun? Yazın ayakta bekle. Tamam ya. Neden kızıyorsun? Anne geldik mi? Evet kızım geldik. Bak. Bak burası. Tamam anneciğim. Hadi gelin. Şey oy, biz buradan eşyalarımızı alacaktık. Numara alabilir misiniz? Şey numara almadık biz. Tamam, zaten tek sırada siz varsınız. Numara alsanız ne var? Şey kargolarınız hemen gelecektir. Siparişten dur. Efendim kargolarınız geldi. Şöyle iki paket almıştınız. Baba bana ne aldın? Kızım evde açınca görürsün. Tamam babacığım, hadi kış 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 baba. Tamam hadi gidelim kızım o zaman. Tamam anneciğim. Anne biz geldik, gece olmuş. Tamam kızım, hadi uyku vakti o zaman. Hediyeler onları yarın açarsın, köşeye koy. Of anne. Hadi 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 hadi. Ya gözlüğü çıkartmayacağım. Şu bandanamı alayım, benim kısmım altı. Ya bana 4 raf lazım, Allah aşkına rafları taşıyayım. Hayır bana da 4 raf lazım. Ben uyuyorum, tamam. Ben de uyuyacağım bari. Şunu giyeceğim burada. Uyuyayım bari. Ha.